Ekonomik OHAL buradaki en önemli kırılma saç ayaklarından biri. Bu iddia bilinçli, bu iddia kazara söylenmiş bir söz değil, bilinçli bir şekilde söylenmiş bir söz.
Nedir o?
Hemen hemen açayım.
Açalım orayı.
Hı hı. Şimdi önce bir süreci birkaç cümleyle özetleyeyim. Dolar AK Parti iktidarında iki bin ikiden bu yana kadar altı nokta beş kat artmış. Hadi bugünkü son üç aylık durumu da koyarsak üzerine yedi nokta ikiye çıkıyor. Şöyle bir yüzeysel ufak bir matematik hesabı yaptım. yedi nokta iki kata çıkmış. seksen bir iki bin iki yılları arasında yirmi yılda on bir bin sekiz yüz seksen iki kat artmış. OHAL ilan etmiş miyiz? Etmemişiz. iki bin bir yılında bir gecede faiz, bakın dolar böyle artmasına rağmen faiz aynı paralelde artmış. Bir gecede yüzde yedi bine çıkmış. yedi bin yüz olmuş hatta. OHAL ilan etmiş mi Türkiye? Etmemiş. doksan dokuzda dört yüz on dört bin liraymış dolar. Turistler bu ülkeye geldiğinde cebinde T L götürüyormuş. Şu duvara asıp bakın ya bir ülkeye gittik, milyonları var ya, milyonerim ben bu ülkede diyormuş. dört yüz on dört bin liraymış bir dolar. iki bin senesine gelene kadar altı yüz on üç bin liraya çıkmış. iki bin birde altı yüz on üç bin lira, iki bin birde bir milyon beş yüz altı bin liraya çıkmış. OHAL ilan etmiş miyiz? Ekonomik bir OHAL?
Etmedik.
Etmemişiz. Peki o sürece dönüp baktığımızda şimdi doların artışına bakıyoruz. Bakın şimdi Merkez Bankası'nın web sitesinden söyleyeceğim ve Aralık ayı verisini söyleyeceğim. Hani diyorlar ya yüz yirmi sekiz milyar nerede? Ya orada işte. Hani bak oraya bak da hayır oraya bakmam diyor ya. Ben oraya bakıp söylüyorum. Resmi veri. Bakın <laughs> F E D, I M F ve uluslararası derecelendirme kuruluşları tarafından birebir ve ortaklar, hissedarlar tarafından birebir incelenen ve aylık olarak haftalık bazda yayınlanan veri. Yani öyle onların iddia ettiği gibi AK Parti Genel Merkezi'nde bir odada ya şu rakamda bu olsun TÜİK Başkanım, tamam mı? O da ne yapalım bu koltukta durduğumuz sürece de böyle olsun deniliyor, iddia edildiği gibi bir saçmalık değil. Şimdi diyor ki bakın Aralık ayı on Aralık. Biz hangi gündeyiz? on yedi Aralık. yedi gün önceki veri. Merkez Bankası resmi rezerve varlıklar, bakın altın Hı. dahil varlıklar totalda yüz yirmi üç nokta dokuz milyar dolar. yüz yirmi üç nokta dokuz milyar dolar rezervimiz var. Biz ne çekiyoruz? Suni bir dolar açlığı çekiyoruz. Merkez Bankası'nda yüz yirmi üç milyar dolar para bulunan adamın ülkesinde dolar sıkıntısı olur mu? Oluyor işte. Nasıl oluyor?
Yani siz sadece Merkez Bankası'ndaki Paralarımız var.
Swap
Mevduatları söylemiyor ama.
Arkada Türk devletinin başka paraların olmadığını mı zannediyorsunuz?
Daha neler neler. İşte ben daha neler neler.
Onun en az üç beş katı var. Bakın söylüyorum.
Daha ne?
Buradan söylüyorum yani.
Bakın yastık altını söylemiyorum daha.
Rahat olun. Yastık altı yedi yüz milyar dolar.
Vatandaşı söylemiyorum. Bakın yüz hayır ben ben başka bir şey söylüyorum.
Bankalarda olmayan.
Diyorum ki yüz yirmi üç milyar nokta dokuz milyon dolar net rezervi bulunan döviz rezervi, bunun altını işte eurosu, şusu busu bulunan bonosu, tahvili bilmem nesi değil, ihraç ettiği şuyu buyu değil. Bir ülkede dolar kontrol edilemiyorsa eğer, aynen şu şimdi ismi hatırımda değil, İngiliz e, ekonomist önceki hafta söylüyordu.
Keynes miydi?
Matematik, hayır hayır o Keynes yaşamıyor. Matematiksel verilere baktığımızda ben Türkiye'deki bu dolar artışını matematiksel olarak izah edemiyorum diyor.
Tamam.
Şimdi bir ekonomist matematiksel olarak bir veriyi izah edememesi bir hukukçunun, anayasa hukukçusunun anayasaya bakıp anayasayla ilgili bir yorum yapamamasına eşdeğer bir durum. Ya da bir aşçının, yılların aşçısının ben bu pilavı da hiç yapamıyorum demesine eşdeğer bir durum.
Ferman Hoca yorum yapar ama.
Şimdi